Filmi daha önce seyretmemiş miydik?
Aa, etmiştik vallahi. Nina'nın filmiydi bu, değil mi?
Abla ne olur yapma bak, anlıyorsun ama anlamazlıktan geliyorsun. Yani şimdi sen enişteme kızınca tamam ben bu adamdan ayrılacağım, boşanacağım diyorsun. Arkadan birazcık sinirlerin yatışınca yan çiziyorsun.
Ya vallahi doğru. Sahiden ben çok istikrarsız davranıyorum, değil mi?
Evet abla, bir dakikan bir dakikana uymuyor.
Ay ama yani ben şimdi ne bileyim yani... Ya beni Fehmi hala seviyorsa? Ve kızım yani bu evlilik sırf benim hatalarım yüzünden bozuluyorsa? Ya ben bu hatalarımı telafi edersem de bu evlilik düzelirse?
Yani hala emin değilsin öyle mi?
Yo, eminim. Eminim de yani diyorum ki ben şu hatalarımı düzeltmeye çalışsam. Yani bu evlilik kurtulur mu acaba? Bir denesem mi diyorum.
Emin değilsin işte.
Ah ah Necla. Kız sence ben nerede yanlış yaptım? Nasıl da güzel söyler Kayahan onu. Ben nerede yanlış yaptım?
Bilmem ki abla. Bunu ancak sen bilebilirsin.
Kızım ne yapmalı bilmem ki. Ay buldum. Buldum, harika. Elimde test edebileceğim bir evlilik var, ne güzel.
Abla yine ne oldu?
Aa, harika bir planım var. Aa!
Tamam işte her şeyimiz hazır.
Aa, Ferruh onlar ne öyle?
Ama Suzi işte çayla pasta. Ay keşke Behzat da kalksaydı da o da bir dilim yeseydi.
Ay, aşk olsun Ferhunde, yani pastayı görünce dayanamadım bilmiyor musun canım?
İyi de Suzi işte yalnız kelime getirmedim ki sana da kocaman bir dilim getirdim işte.
Aman ne iyi etmişsin yani Ferruh'cum. Böyle olur olmaz saatte ben yemeğe kalksaydım dünyanın lafını ederdin bana.
Ama sen ne zaman birine kızsan hemen buzdolabına dadanırsın. Ben hiç değilse Nevzat'a kızdığım zaman yiyorum.
Ha şimdi anladım.
Bak görüyor musun bak. Bak saat kaç oldu? Hala hala yoklar, gelmediler.
Şşt, o benimki Ferhunde. Aa.
Canım hani sen yemeyecektin ya.
Canım madem getirmişsin yiyeceğiz bir lokma. Yani ay. Ya Ferhunde, Nevzat'a hap kullanmasını kim söyleyecek?
Al işte al. Derdimizi unutalım diye şöyle kocaman bir pasta yedim. Ay bir laf etti. Hepsi boşa gitti. Bak gördüm gene sinirlendim işte.
Ay ne, yani Ferhundeciğim ne var bunda bu kadar sinirlenecek canım? Yani çocuklar evlenip hemen çoluk çocuğa mı karışsınlar yani?
Şimdi karışmasınlar da. Yani evlendikten sonra ne yaparlarsa yapsınlar.
Yani Nevzat Hanım evlenir evlenmez bir tane doğursun öyle mi?
E doğursun tabii Suzi. Yani çocuksuz ev olur mu hiç?
Onlar da tabii çoluk çocuğa karışacaklar ama her şeyin bir yeri zamanı var Ferhunde.
Ha ha İşte ben de onu söylüyorum ya Suzi. Aa vallahi evlenmeden önce olmaz. Yok doğrusu bizim mezhebimiz o kadar geniş değil. Hey, ay vallahi Behzat duyar, onun kemiklerini çatır çatır kırar da vallahi sokaklara atar.
Aman korkma Allah aşkına. Nevzat akıllı kızdır, yapmaz öyle şeyler.
Ay inşallah inşallah Suzi. Suzi saat kaç?
Bence birkaç yıl çocuk yapmasınlar da yani evliliklerinin tadını çıkarsınlar.
Canım yani çocuklarıyla birlikte çıkarırlar evliliğin tadını, fena mı?
Efendim de sen kendi halini hatırlasana şekerim. Yani gencecik evlendin. Ondan sonra Nermin oldu derken öbürleri. Ama neler çektin yani Allah aşkına.
Necla. Doğru.
Ya yani Nevzat da senin gibi mi olsun istiyorsun?
Aa vallahi haklısın Suzi. Kazık kadar oldular. Hala onların dertleriyle uğraşıyorum. Ay canım kendi derdime vakit ayıramıyorum vallahi.
Ay Nermin'in durumu işte ortada Allah aşkına Ferhunde evlendi de ne oldu yani? Daha minnacıktı. Hemen evlendi. Arkasından Yonca'yı doğurdu. Onun arkasından Burak'ı doğurdu. Biraz orada biraz burada rezil olup gidiyorlar işte Allah aşkına perişanlar.
Ay yani bu kızın çilesi de hiç bitmedi vallahi.
Ay işte ben de onun için birkaç yıl daha beklesin diyorum ya Ferhundeciğim, bakalım yani Selçuk'la anlaşabilecek mi değil mi? Sonra 30 yaşında bir de elinde çocukla baba evine dönerse ne olacak?
Aman sus vallahi doğrusun. Vallahi doğrusun. Tuttun kızı evlendirmeden evlendin. Kucağına da bir çocuk oturtturdun. O yetmiyormuş gibi bir de babasının evine yollattın.
Ay o doğruya doğru Ferhunde yani. Nevzat evlenmeden ne güzel İngilizce kurslarına gidiyordu. Yani ondan sonra bu evlilik dalgası çıkınca hayda onu unutuverdi. Yarın öbür gün Selçuk'u da unutup başka biriyle bilmem oyalanacağını kim garanti edebilir?
Ay ay Suzi, ben de onun için işte bir an önce evlensin de çoluk çocuğa karışsın istiyorum ya.
Ya tabii. Ay saçmalama Allah aşkına Ferhunde.
Ama asıl saçmalayan sensin Suzi. Aa, başka bir koca bulurmuş da Selçuk'u unuturmuş da ben bir an önce torun sahibi olmak istiyorum.
İyi de yani Ferhundeciğim vallahi seni de duyan hiç sorunun yok mu sanacak yani.
Aa, olsun olsun Suzi'cim, torunların yeri ayrı ayrıdır. Başka başkadır tabii.
Aa, olur mu? Başka başkaymış Allah aşkına. Dur bakalım dur, aceleleri yok. Ayrıca Nevzat'ın işi yok. Yani Selçuk'un işi yeni. Bakalım işinde başarılı olacak mı Ferhundeciğim o?
Aa, bir defa Selçuk çok iyi bir doktordur, mutlaka başarılı olur.
Tamam tamam canım yani bir şey değil. Tamam başarsın. Başarsın da ama önce elleri biraz para görsün Ferhunde. Ayrıca daha Nevzat çocuk ayol. Önce <laughs> kendini büyütsün bakalım da ondan sonra çocuk doğursun, çocuğunu büyütsün.
İyi iyi tamam Suzi, tamam. Aman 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 ben seninle başa çıkamam. Kendileri bilirler. İster isterler çocuk doğururlar, ister istemezler çocuk doğurmazlar.
Ha şöyle yola gel. Ama şimdi bir sorun var ya.
Hala gelmediler değil mi?
Gelirler Ferhunde, birazdan gelirler de... Yani bu doğum kontrol haplarının ne zaman başlayacağını Nevzat'a kim söyleyecek?
Üf, ay gene başladı. Suzi saat kaç?
Aman Ferhunde.
Ne yapacağımı bilemez halde. Vallahi ben bu ikisinin arasında kaldım. Hangi birine kuşturacağımı şaşırdım ya. Adamı oyalayacağım diye bir zil takıp oynamadığım kusur kaldı be. Ne yapayım? Bıraksan alacak başını daha o saat belaya girecek. Anam desen vallahi yüreğine inecek diye ödüm kopar, böyle içine atar, ses soluğu kesildi kaldı.
Gül gibi evi sattık da. Lan şu eve gönlümce yanamadım be. Yanamadım, bana sıra gelmez ki.
Meftune, ne yaptın kız öyle?
Ha.
Mis gibi kokuyor.
Ben size sürpriz yaptım be. Mısır patlattım.
Şu Meftune'ye bak. Gül gibi evden olduk. Onun umurunda bile değil. Gitmiş orada mısır patlatır.
Kız mısırı nereden buldu?
Aman sen de. Nereden olacak? İçeride mutfaktaydı. Senin de evinden haberin bile yoktur ha.
Kız ne bileyim ben nerede ne vardır. Ama çok severim ben bunu be. Ne güzel yapmışsın.
Ama sen de sanki çok önemli bir şey yaptıydım. Ne olacak, koyuverdim tencereye, şöyle iki salladım, çat pat oluverdi işte.
<laughs> Çatpat da ben o işi beceremezdim kız. Kadın eli deyince bir hoş oluyor burası be, belalı. <laughs> Bak ben de boş durmadım, size elma soydum.
Hı, şu kitabı yazana bak. Nasıl da kızın kaburgasına girer. Ah ah, kız göz göre göre gidiyor. Eyvah eyvah. İyi hadi bu elin adamı. Bizimkine ne olur? Kafa yok ki zaten. Ha, oynaşın siz oynaşın. Bunları gören de güllük gülistanlık yaşarız zanneder.
Aman sen de manyak bana bak. Dur dur.
Bak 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 bak. Ben sana sorarım kitabı.
<laughs> Meftune kız.
Ay Allah.
Şu ananın çantasında ne var daha demedin bana ha.
Aman sen de be. Vallahi ben onu şimdi sana derim demesine ya, sen bana kızarsın diye korkarım.
Niye kızayım kız? De bakayım.
Hani o şey var ya, adam var ya, Yavuz denen adam.
Hı.
İşte o evi sattı diye karşılığında buna bir çanta dolusu para vermiş.
İyi işte ya.
Ha, ya iyi işte. Hiç de iyi değil çünkü içindeki para az bir paradır.
Vay deyiz vay.
Ya.
Seni yapmış yapacağını ha?
Oh, vallahi nasıl kandırmış be kadına. O da garibim anlamaz ha. Zanneder ki içinde çok büyük bir para vardır. Bilmez ya, bağrına basar böyle dolaşır, acırım ha.
Sen bunu niye daha önce demedin bana?
Ne diyeceğiz? Ne diyelim? Ha, evi dedim de ne oldu sanki? Geçmiş kızın yanına mart kedileri gibi oynaşır durursun. Moçor kedi sende.
Ay anne, kız nasıl konuşursun sen öyle? Hadi gel bak mısır ye.
Sus hadi sen de. Sen de ondan birlik oldun Meftune. Bu erkek mi be? Erkek olsa böyle gelir de senin dizin dibinde oturur durur mu? Erkek gibi adam gider hakkımızı alır gelir. Hı, erkek misin be sen?
Ana! Ters ses konuşup asabımızı bozma. Bizim de bir haysiyetimiz var. Ettiğin lafı iyi bil. Bilmezsen karışmam bak.
Ay ben senin haysiyetine tüküreyim be. Sen kim, erkeklik kim be?
Kız bir sus be, bir sus kurban olayım be. Kız sen ne biçim lan nereye gidersin sen, gitme be, gitme, sen bilmez misin bunu?
Ben haysiyetime laf ettirmem Meftune.
Gitme lan. Lan kurban olurum, gitme lan. Dur lan. Lan dur, gitme gitme, kurban olurum. Ellerinden öpeyim, gitme lan.
Ne yaptın kız? Kız sen ne yaptın?
Ne yapması lazımsa onu dedi. Allah Allah. Ben demeden yapması lazımdı ya işte. Neyse.
Oh.
Tamam, haksızsam itiraz et bakayım. Bu doğum kontrol haplarının yan etkileri var mı yok mu?
Güzelim var ama yani bunlar öyle çok ciddiye alınacak şeyler değil ki.
Öyle mi? Tabii ciddiye alınacak şeyler değil senin için. Çünkü doğum kontrol hapını kullanacak olan benim. Doğum kontrol hapı da kullandığı kişiyi etkiliyor. Kocasını etkilemiyor değil mi hayatım?
Tabii, tabii çok güzel. Bana bir tanesini söylesene.
Neyin bir tanesini?
Doğum kontrol haplarının yan etkilerinden bir tanesini söyle bana. Sadece bir tane istiyorum.
Bir kere sigara içen kadınların doğum kontrol hapı kullanmamaları gerekiyor.
Evet, çok doğru. Bravo. Bravo. Ama sen sigara içmiyorsun Nevzat.
Evet içmiyorum ama migreni olan kadınların da doğum kontrol hapı kullanmamaları gerekiyor.
Senin migrenin var mıydı? Hiç bilmiyordum bak.
Selçuk yok. Ama bir kere doğum kontrol hapı korkunç iştah açıyormuş.
Allah Allah.
Yani ya ben de evlendikten 2 ay sonra anneme ya da Suzi'ye benzeyip tombul bir kadın haline gelirsem?
Güzel, onların hepsi eskidendi. Şimdi çıkan haplarda öyle yan etkiler yok.
Ya
Evet, aynen öyle.
kullananlar hiç de öyle demiyorlar ama Selçuk Bey.
Aynen öyle. Allah Allah. Ne diyorlar peki?
Şey diyorlar, bu hap bazı kadınlarda kanamaya neden olabiliyormuş.
Ama bazılarında.
Ya ben de o bazı kadınlardan biriysem?
Her ilacın prospektüsünde ilacın yan etkileri görüldüğü takdirde ilacı hemen kesin yazar. İlacı hemen kesersin, olay kapanır. Anladın mı güzelim? Evet Nevzat Hanım, bu her ilaç için geçerlidir. Eğer yan etki görülürse ilacı kesersin, başka ilaç kullanırsın. Bu kadar basit.
Ha, o zaman da o başka ilacın yan etkileriyle uğraşmaya başlarım.
Nevzatçığım, ben doktorum, unuttun mu? Ben biliyorum. Eğer yan etkisi olsa sana bu kadar ısrar eder miyim?
Tabii Selçuk, biz kadınız ya, her türlü fedakarlığı bizim yapmamız gerekiyor değil mi?
Pekala, o zaman biz de ilk doğumdan sonra herkes gibi spiral kullanmaya başlarız. Ama önce bu hapları içmek zorundasın.
Allah aşkına biz diye hitap etmekten vazgeç. Bu hapları yutacak olan benim, bizzat ben.
Pekala, sana söz veriyorum. Erkekler için bir hap çıksın, ilk kullanan ben olacağım, tamam mı? Ama o hap çıkana kadar sen bununla idare edeceksin.
Bu ne bu, bu ne bu?
Bu mu ne? Bu hap, hap içiyorsun hemen gibisin.
Evet. Ha, bütün bunlar önceden planlanmıştı öyle mi Selçuk Bey?
Ya ne planı ya? Ne planı?
Öyle ya, biz yani bak bu kadar yıldır nişanlıyız, hayatımızda ilk defa doğum kontrolü hakkında konuşuyoruz ve tesadüfen bugün bu haplar senin cebinde.
Güzelim bak, arkadaşlara sordum, soruşturdum, en iyisi buymuş. Ben de aldım geldim. Ne olacak?
Ha, demek ki her şeyi planladın sen, bu böyle olacak diye bunları cebine koydun ve ben bu hapları kullanacağım, yutacağım öyle mi?
Ha. Evet öyle. Ya bunda bu kadar sinirlenecek ne var anlayamadım bir türlü.
Ben emrivakilerden nefret ederim Selçuk Bey.
Nevzat, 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 Bek.
Bak güzel kardeşim. Senden ablan olarak son defa olsun bir ricada bulunuyorum.
Söyle abla.
Bak kızım, bak evladım. Ben şimdi bu evliliğimin neresinde yanlış yaptığımı bulamamıştım ya. Şimdi geriye dönüp ben bunları bulmaya çalışırken, çalışmak üzereyken kendime deney bir evlilik seçtim.
Ay abla hiçbir şey anlamadım.
Yani daha açık anlatayım kızım. Ben bu denek evliliği sizin evliliğiniz olarak seçtim ve saptadım. Şimdi ben bu evlilik üzerinde bazı deney ve testler uygulayacağım.
Bizim evliliğimiz üzerinde mi testleri uygulayacaksın? Nasıl testler abla?
Şimdi şöyle oluyor. Şimdi sen benim yerime geçiyorsun. Ve böylece bakıyorum bakalım Bülent'in davranışları nasıl oluyor sana karşı. Yani Fehmi gibi mi davranıyor yoksa Bülent gibi mi davranıyor? Ben bunlara bakacağım.
Sonra?
Şimdi bakayım bakayım ben. O Bülent eğer Fehmi gibi davranıyorsa yandı. Yandı elimden. Ben bunları uzaktan üçüncü bir göz olarak gözlemleyeceğim.
Abla bunun bize ne yararı olacak ki?
Akılsız kızım benim. Yani eğer bakacağız şimdi bakacağız. Eğer Fehmi gibi Bülent de bu şeyden sıkılıyorsa o zaman suç bende. Yani bu erkek milletine rahat batıyor kızım. Bunu anlayacağız.
Ay şimdi anladım. Yani şimdi eğer eniştemin tam aksine Bülent bu ilgiden memnun kalırsa o zaman suçlu eniştem değil mi?
Ha? Bak vallahi sen zekisindir bilirim. Aynen öyle kızım.
Ay ne bileyim abla nasıl olur bilmem ki.
Olur. Pek fevkalade ballı börekli olur. Şimdi bak itiraz istemiyorum. Bu deney sahibi deneyin sahibi benim kızım. Sen kobaysın, kobaylığını bil, otur orada.
Ay abla ya.
Şimdi sen kalkıyorsun benim dediklerimi dinliyorsun. Kalkıp ilk icraat olarak kocana telefon ediyorsun.
Abla olur mu? Daha demin konuştum Bülent'le.
Olur olur. Olur. Konuşursun. Yalnız öyle her zaman konuştuğun gibi öyle ters pürs konuşma adamla. Pek güzel konuşursun. Hadi kalk bakalım, şimdi telefona gidiyorum.
Ay abla ya çok saçma bir şey bu, olmaz.
Kız kocayla konuşmanın saçması mı olurmuş? Canımlı cicimli konuşacaksın. Hadi yürü.
Öf abla ya.
Geliyor musun kızım?
Of. Tamam abla tamam.
Oflama oflama. Bak çevirdim ben. Ben nasıl bir vakitler kocamla böyle cilveli işveli konuşuyorduysam aynen öyle konuşacaksın.
Aman abla of.
Tamam mı? Aman abla of demedi. İçten.
Bülent.
Kız merhaba Bülent, merhaba aşkım, tatlım, hayatım de.
Merhaba canım.
İyiyim iyiyim de. Necla sen iyi misin hayatım? Bana bak, yoksa Can'a bir şey mi oldu?
Yo hayır Bülent.
Cim cim.
Yo hayır Bülent'ciğim.
Otururken birden aklıma düştün de ah seni özledim de şöyle yanımda olsaydın sana sarılıvereydim falan de. Kız de.
Bülent otururken birden aklıma geldi de seni bir arayayım dedim.
<laughs> Çok iyi etmişsin Necla'cığım. Şekerim, şimdi burada bizim misafirimiz var. Bir konuyu konuşuyorduk. Ben seni tekrar sonra ararım, tamam mı canım benim?
Yok yok, aramana gerek yok Bülent'ciğim.
Salak. Kız desene akşama güzel yemekler yaptım. Seni heyecan içinde yatak odamda, ay, mutfakta bekliyorum diye. Söyle. Deme.
Bülent'ciğim tamam akşama görüşürüz, oldu tamam, güle güle.
Kız niye kapattın kız?
Abla işleri varmış.
Ay Bülent'in mi? Aa, şahsen hiç düşünmemiştim Bülent'in bir şey olabileceğini.
Olur mu ablacığım, işleri varmış, o yüzden meşgul etmek istemedim.
Ay öyle mi? Kız bak ben de zannettim ki böyle beşlik simit gibi mutlu olup da yayılacak. Ay bu erkek milleti değil mi yani? Hepsini koy sepete vur duvara.
Abla bak tamam yeter artık. Biz bu işten vazgeçelim.
Yok kızım öyle hemen vazgeçmek yok. Şimdi ikinci basamağa geçiyoruz. Kız ne severdi senin bu angut koca kuru fasulye mi severdi en çok?
Yok onu Fehmi eniştem sever. Bülent zeytinyağlı pırasa sever abla.
Pırasa mı seviyordu?
Evet.
Var mı evde pırasa?
Hayır yok abla pırasa.
Yok mu kız? Aa, ben onun için kirazı aldırırım.
Ay.
Sen üzülme kızım. Sen hemen giyin de berbere git hadi.
Ay abla ne berberi? Nereden çıkarttın berberi?
Kız ne berberi olur mu? Şu saçlarına bak yalıbık yalıbık olmuş. Böyle şey gibi tiftik tiftik geziyorsun. Şöyle bir yaptır. Saçlarını bir tarak yüzü görse evlat.
Abla tamam gideyim de canı nereye bırakayım?
Sen canı merak etme, ben cana bakarım.
Üf.
Sen şu bak saçların vallahi şöyle siperci horozları gibi yapıyor ya kadınlar tiftik tiftik.
Ay abla bana öylesi yakışmaz.
Öyle yap. Yakışır yakışır, pek güzel olur. Hadi.
Abla bak böyle şeylerin yararı yok.
Kız yararı olmaz, saçmalama. Hadi bir an önce düş yola git, gelirken de söyle kiraz pırasa alsın gelsin.
Öf abla öf.
Kız gebermeyiz. Höfleyene kadar bir an önce giy mantonu da hadi yola dökül.
Tamam.
Bak aynı dediğim gibi yaptıracaksın. Şöyle ibibik gibi olsun tepesi kızım. Hadi. Hadi oyalanma.
Abla bak öyle ibibik gibi falan yaptırmam yalnız, tamam mı?
Çok yakışır sana bak.
Abla yapma ne olur ya.
Şimdiden belli oldu ne oldun.
Tamam bir saat sonra görüşürüz.
Hadi. Hadi hazır. İyi hadi evladım hadi.
Can sana emanet abla.
İyi kızım iyi. Aman şükürler olsun bu faslı atlattık. Şimdi sıra geldi yatak faslına. Şöyle güzel.
Hadi abla görüşürüz.
Ay iyi, şaşırtma beni. Şimdi nevresimleri şöyle örteriz misler gibi, üstüne limon kolonyalarını şöyle dökeriz. Keltoş bile, ben keltoş olur mu, angut Bülent'e de çok yakışır. Vallahi zifaf yatağı gibi olur. Ah kel Fehmi ah. Bunları senin için de yaptığımda yaranabildim mi? O kafandaki iki tane tel saç da dökülsün inşallah. Ay ben ne talihsiz kadınmışım. Ay kırdım milleti duvarları. Vallahi Necla görmesin oyar beni. Şuradan başlayalım.
Müjgan kızım, sen para işini hiç düşünme. Ben gider gitmez sana para gönderirim.
Aa, para mı? Niçin babacığım?
Tabii ki ev açman için, hep burada kalacak değilsin ya.
Ay sağ ol babamı benim ama ben bu parayı kabul edemem.
Kabul edemem ne demek? Ben senin babanım.
Ama babacığım ben artık büyüdüm, kendi evimi kendi imkanlarımla açmalıyım değil mi?
Ama nasıl? Çerçeveciden alacağın 3-5 kuruşluk çırak maaşıyla mı?
Evet.
Kızım olur mu hiç?
Tamam babacığım, bunca yıl siz bana baktınız, artık sıra bende.
Ama kızım...
Tamam, konu kapanmıştır. Ben evimi kendi kazandığım parayla açmak istiyorum. Anlaştık mı?
Peki.
Canım babam benim.
Nihayet geldiler işte. Şimdi görürsün sen Nevzat Hanım.
Bana bak Ferhunde, sakın oğlan yanında kız hırpalayayım filan deme.
Yo yo, oğlanın gitmesini bekleyeceğim. Sonra bütün kafalarını çimdikliye çimdikliye mosmor edeceğim.
Aman be Ferhunde.
Ah şey yani siz miydiniz? Buyurun buyurun.
Merhaba Ferhunde teyzeciğim, nasılsınız?
Merhaba yavrum, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Behzat, bak Müjganlar geldi. Müjganlar geldi.
Aa, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Niye ayakta duruyorsunuz? İçeri geçsenize.
Tabii ya buyurun.
Hiç girmeyelim efendim. Otobüsün kalkmasına yarım saat var. Ancak gideriz.
Peki Müjgan da mı sizinle geliyor?
Evet Ferhunde teyze, maalesef ben de gidiyorum.
Ah, şimdi sen eve mi dönüyorsun yani yavrum? Ah dur bakayım.
Tuh tuh tuh. Şimdi Nevzat duyunca üzüntüden ölecek.
Ay İsmail Bey ne olur bir kez daha düşünseydiniz.
Ne?
<laughs> Ay ben daha fazla dayanamayacağım.
Niye dayanamayacağım?
Şaka yaptım.
Ne aman?
Babam çalışmama izin verdi, artık geri dönmem gerekmiyor.
Ay aşk
<laughs>
Aman yani Müce, böyle şaka
olsun.
Hadi, hadi gözünüz aydın, hadi.
yapılır mı? Vallahi yığılacaktım şuraya
Sağ ol,
Ay
ayol.
kara sakız.
kıyamam.
Kara sakız.
Gözüm, evet.
Kaldım başımıza yine.
Behzat Bey, her şey için çok teşekkür ederim efendim.
Aman efendim ne gereği var, niye teşekkür sayılır bizim efendim.
Tabii ne gereği var. Evet.
Sağ olun. Sağ olun.
<laughs> Canım benim, canım evladım.
Teşekkür ederim.
Ay siz hiç merak etmeyin. Gözünüz arkada kalmasın. Artık Müce bizim dördüncü kızımız sayılır.
Sayenizde gözümüz arkada değil artık.
Tabii tabii, hiç
Estağfurullah efendim,
Hadi
merak etme.
estağfurullah.
babacığım artık çıkalım ancak yetişiriz.
Ya ben de sizinle beraber geleyim, durun bakayım.
Evet. Aa, hiç zahmet etmeyin. Müjgan yolu biliyor nasıl olsa.
Zahmet olur mu canım, arabayla ben sizi garaja kadar götürürüm.
Aa dur ben senin kabanını getireyim.
Sağ olun Behzat amca.
Sağ olun.
Hadi efendim, yine bekleriz.
Hoşça kalın.
Dışkom ben geliyorum.
Teşekkür ederiz. Tamam canım, bekliyoruz. Hadi.
Al Behzat, al.
Hadi iyi günler. İyi günler.
Hadi güle güle, hadi güle güle. Oh oh çok sevindim. Hadi bakalım güle güle. Yolunuz açık olsun beyefendi. Hadi güle güle. Oh oh. Bu işte halloldu, Allah'ıma şükürler olsun. Oh oh bir de Nevzat gelsin şöyle etlerini kaba etlerini çimdire çimdire mosmor yapsam vallahi kuş gibi hafifleyeceğim.
Oh. Ay. Aman Ferhunde sen de ya.
Aa sensin ama canım.
Aa deli.
Ay Allah'ım. Ay Allah'ım. Gider ayak bu kızın başına bir iş gelmesin. Ay gelir mi acaba?